Sevgili dostlarım, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, katındaki bütün güzellikleri hayatınızın her anında sizi bulsun. İşler hep ters gidiyorsa, her iş aksi gidiyorsa, bir türlü düzeltemiyorsanız, bir türlü işleri yoluna koyamıyorsak, sıkıntılar peşimizi bırakmıyorsa, her işim sıkıntı, Hüseyin hocam dertten, sıkıntıdan bıktım artık diyorsanız, ne zaman düzelecek benim durumlarım diyorsanız arkadaşlar beni iyi dinleyin. Bugün aksi işlerin, hep ters giden işlerin Allah'ın izniyle güzelce düzelmesi için bir dua öğreteceğim size. Kur'an'daki ayeti kerimeler çerçevesinde inşallah güzelce bir ders işleyeceğiz sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlarım. Hazırsanız hemen dersimize geçmek istiyorum ben. Sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah bu beni memnun eder. Bu beni mutlu eder kardeşler. Şimdi ayeti kerimeleri söyleyeyim size. Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar Ahzab suresinin 70-71. Ayeti kerimelerinde bakın Allahu Teala Celle Celaluhu nasıl bir söz veriyor. Yüce Allah Rabbimiz Teala kimin düzensiz giden bir işi varsa diyor. Bak, evlilik, ticaret, sağlık ya da ne bileyim herhangi bir sıkıntısı, bir derdi, tasası varsa düzelmesi için, mesela sizi rahatsız eden, sizi üzen, ondan sonra canınızı sıkan bu şikayetlerin bitmesi için Allahu Teala bakın burada garanti veriyor. Ama hangi şartlarda garanti veriyor? Bak burası önemli işte. Diyor ki Allah'a ve Resulüne saygı göstererek, haramlardan kaçınarak, doğru sözlü olarak, daima doğru söyleyerek hayatını idame ettirmek şartıyla. Bir daha söylüyorum bak dikkat. Allah'a ve Resulüne saygı göstereceksin. Haramlardan gücün yettiğince kaçacaksın. Doğru sözlü olacaksın abi. Kandırmayacak. Beyaz yalan, pembe yalan, turuncu yalan olmaz. Doğru olacaksın kardeşim. Doğru olacak. Birisi ya işte Hüseyin böyle dedi dediği zaman ya Hüseyin dediyse doğrudur ya, ben hiç yalan söylediğini duymadım denmesi lazım. Benim hakkımda. Mesela senin hakkında. Adın ne? Ali, Veli, Ayşe. Mesela Rasim. Şimdi Rasim'e ben birine sorsa ya bizim Rasim var ya işte böyle böyle dedi ama o ben hiç bilmediğim bir konuydu. Ya Rasim dediyse doğrudur ya, o çocuk boş konuşmaz. Rasim doğrudur yani, hiç bir yanlışını duymadım falan. Anladın mı? Denmesi lazım yani.
Ama bizler zaman zaman nefsimize uyuyoruz, yalana bulaşıyoruz, haramlara bulaşıyoruz, şeytana uyuyorsun, içinde bulunduğun durumu kurtardığını zannediyorsun. Ya, halbuki daha sonra ne oluyor biliyor musun? Bütün işler çıkmaza giriyor. Ne oldu? Yalan işlerin girmesinin önünde her zaman bir engeldir arkadaşlar. İşlerin rast gitmesinin önünde hep yalan bir engeldir. Eğer biz Allah'a saygı gösterirsek, eğer biz doğru sözlü olursak kardeşler, Allah-u Teala bütün sıkıntılı işlerimizi düzeltir. Anladın mı? Onun için yani bu ayet-i kerimeyi okurken içimizden Rabbim ben sana itaat ediyorum. Ya Rabbi günahlarım varsa da tevbe ediyorum. Bana verdiğin vaadi yerine getireceğine inanıyorum. Sana yöneldim ya Rabbi deyin, ayeti okumaya başlayın. Ayeti okumaya başlamadan evvel Eûzü Besmele, hamd yani elhamdülillah diyelim. Sonra Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diyelim. Sonra 7 defa Subhane Rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Subhane Rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Subhane Rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. 7 defa da bunu söyleyelim kardeşler. Ondan sonra dikkat et, ayetleri söylüyorum. Ahzab suresinin 70 ve 71. ayeti kerimeleridir. 70 ve 71. ayeti. Ahzab suresi 70 ve 71. Ya eyyühellezine amenu tekullah ve kulu kavlen sedida. Ey iman edenler, Allah'a takvalı davranın ve daima doğru söyleyin. Yuslih lekum a'malekum ve yağfir lekum zunubakum ve men yuti'illâhe ve rasûleh fekad fâze fevzen azîmâ. Ki yaptıklarınızı sizin için Allah düzeltsin, suçlarınızı bağışlasın. Her kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse en büyük kurtuluşla kurtuluşa ermiş olur diyor. Allah Teala bizim dualarımızı da inşallah kabul eylesin. Bizleri, sevdiklerimizi Ya Rabbi sana itaat eden kullarından eyle. Amin, amin, amin. Değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım, bak dua çok önemli. Dua çok önemli arkadaşlar. Bu aksi giden işler bir anda düzelir yani. Eğer samimi bir niyetle okursanız inanamazsınız. Bazen gerçekten bu esralar, çok büyük dualar var ya, bu böyle abi. Niyetini yap. Euzu besmele, bir elhamdülillah de, bir salavat oku. 7 defa Subhane Rabbiyel aliyil alel vehhab de. Sonra Ahzab suresinin bu 70-71. Ayetlerini arkadaşlar 101 defa.
1001 defa. Bunlar çok geliyorsa 3, 7, 11, 21 rakamları da var ama biz hocamız arkadaşlar 41 defa okuyun derdi. 41, ben size söyleyeyim bak. 41, 101 veya 1001. Bu rakamları takip edin. En az asgarisi yani 41'i tamamlamaya çalışın. Bu söylediğim ayet var ya, kısa zaten. Arkadaşlar ayetler kısa. Bunu değerli kardeşler 41 defa okuyalım. Ya eyyühellezine amenu tekullah ve kulu kavlen sedida. Yuslih lekum a'malakum ve yağfir lekum zunubakum ve men yuti'illaha ve rasuleh fakat fâze fevzen azîmâ. Bu kadar arkadaşlar. Bu duayı 41 defa okuyalım. Bak sonra gör. O çaresizim, bittim, hiçbir işim rast gitmiyor Hüseyin hocam dersin, sen öyle zannet. Sen öyle zannet. Sen güzel dualarla dua etmiyorsun Allah-u Teala'ya. Sen elini açıp da Ya Rabbi demiyorsun ki mübarek. Bak ne güzel dualar öğretiyorum size. Kur'an'dan ayet söylüyorum size. Arkadaşlar Ahzab suresinden 70 ila 71, 70 71. Bak unutmayın ayetleri. Bu ayetleri kaç defa okuyacağız? 41 defa okuyacağız. Ve Allah'a, Resulüne itaat edeceğiz. Doğru söyleyeceğiz abi. Yalan konuşuyorsan yalanı bırakacaksın artık. O huyunu terk edeceksin. Sonra da Allahu Teala'ya elini aç, yalvar, iste Mevla'dan. Gör bak, seyret ne güzellikler oluyor. Hey, seyret, seyret ya. Allah'ım darlıklardan, sıkıntılardan halas eylesin sizi. Hiçbir işiniz ters gitmesin inşallah. Yoluna girmeyen, rast gitmeyen bütün işlerinizi Rabbim güzelce düzeltmeyi nasip eylesin. Sohbetimi faydalı bulduysanız beğenmeyi, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İnşallah. Çok teşekkür ediyorum sizlere kardeşlerim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.